İyi günler çocuklarım. Matematik dersindeyiz. Üçüncü sınıfların doğru, doğru parçası, ışın ve açıyı öğreneceğiz. Bu dersimizde araç gereçleri metre diyor, kırık metre diyor ve cetvel diyor. Doğru parçası ve ışın ve açı nedir? Bunlar da terimlerimizdir diyor ve bunları hemen başlıyoruz öğrenmeye. Bunlar aslında çok da kolay olan şeyler. Sadece bilebilmek, bir bakabilmek yeterli. Başlangıç ve bitiş noktası belli olmayan çizgiye doğru denir. Hemen burayı ne yapıyoruz? Defterimize yazıyoruz. Başlangıç ve bitiş noktası belli olmayan. Aşağıdaki doğruyu inceleyelim. Yani bu tarafa sonsuza kadar, bu tarafa sonsuza kadar giden. Her iki tarafa da başlangıcı da yok, bitişi de yok. Her iki tarafa da sonsuza doğru gidene biz ne diyoruz? Doğru diyoruz. Şimdi doğrular her iki ucundan sonsuza kadar gitmektedir. Bunu göstermek için uçlarına ok işareti konur. Her iki ucundan da uzatılabilen ve yönü değişmeyen çizgiye veya modeller veya modeller doğru olarak verilebilir diyor. Burada gördüğünüz gibi bunu da çizebiliriz. Bu doğruyu da. Bu kadar yeter. Diğerini sadece bilelim yeterli. Şimdi aşağıdaki doğru modellerini inceleyelim diyor. Hayatımızda nerede varmış? Uzayıp giden yollar. Mesela bu yolun başlangıcı da yolların biliyorsun belli değil. Sonu da nereye gidiyor? Yollar devam edip gidiyor. Elektrik tellerini düşünün. Başlangıcı da yok diyebiliriz. Sonu da yok diyebiliriz. Şimdi geldik doğru modellerini inceledikten sonra başlangıç noktası belli olan ve bitiş noktası belli olmayan çizgiye ışın denir. Şimdi başlangıç noktası belli burada gördüğünüz gibi. Burası başlangıç noktası. Buradan öncesi yok. Burada başlamış, buradan devam ediyorsa biz buna ne diyoruz? Işın diyoruz. Ama burada yine sonsuza kadar gidiyor ama başlangıç noktası belli. Farkı bu. Burada neydi? Her iki tarafa da sonsuza doğru gidecekti. Her iki tarafa da gidebildiği kadar gidiyor. Ama ışında sadece başlangıç noktası belli ama bu tarafta yine sonsuza kadar gidiyor. Işınların bir ucu sınırlıdır, uzatılamaz. Evet, burası. Diğer ucu sınırsız uzatılır. Işını göstermek için bir ucuna nokta konur. Işının diğer ucuna ise ok işareti yapılır. Aynı burada olduğu gibi. Bilgi bulutu diyor. Bir ucundan uzatılabilen ve yönü değişmeyen çizgi veya modeller ışına örnek olabilir diyoruz. Her zaman olduğu gibi bilgi bulutumuzda ne yapıyoruz? Defterimize yazıyoruz. Evet, şimdi geldik ışın örneklerine diyor. Işın örnekleri olarak birincisi minare. Başlangıç noktası belli. Buradan yukarıya doğru devam ediyor. Ucu da sivrilmiş, devam edip gidiyor.
Örgü şişi diyor. Başlangıç noktası belli ve buradan devam ediyor. Çivi aynı şekilde devam ediyor. Kalem ucu sivri devam ediyor. Ok başlangıç noktası burası. Buradan devam ediyor. Güneşten gelenlere de ışınlar. Bakın başlangıç noktası güneş ama buradan ne yapıyor? Her tarafa gidiyor. Her tarafa doğru, her yöne doğru gidiyor şeklinde diyebiliriz. Başlangıç noktaları aynı olan iki ışının oluşturduğu açıklığa da açı denir diyor. Şimdi geldik açıyı öğrenmeye. Hemen bunu da ne yapıyoruz? Açı için başlık olarak şuraya da açı diyebiliriz. Ondan sonra bunu yazabiliriz. Şimdi açıklığa, aralığa biz açı diyoruz. Şimdi ama bir yerde kesişme noktasının olması gerekiyor açı olabilmesi için. Makasın ağzını açtığınızı düşünün. İşte bir açı oluşturur size. Yani bu veya parmağınızı elinizi açtığınızı düşün. Bakın burada da bir açı var. Bu arası, bu aralığa, bu boşluğa biz açı diyoruz. Ve bu şekilde gösteriyoruz. Bakın burası biraz dar bir açı. Burası biraz geniş bir açı. Burası bak dik duruyor. Tekrar dar bir açı şeklinde devam ediyor. Bunu da daha sonra öğreneceksiniz. Yan yana olan iki parmağımız arasında açıklık, kolumuz ile gövdemiz arasındaki açıklık, saatteki akrep ile yelkovan arasındaki açıklık, makasın açıklığı birer açı modelleridir. Bunlar da hayatımızda da her yerde var. Şimdi örneklerle daha iyi göreceksiniz. Şimdi mesela burada akreple yelkovan var. Mesela burada bak bir açıklık var. İşte bu açıklığa biz ne diyoruz? Ama bu ortadaki nokta birleşik olması zorunda. İşte buraya biz açı diyoruz. Veya buradaki bakın iki kol arasındaki açıklık, buradaki açıklık, buradaki açıklık veya buradaki açıklık. Gördüğünüz gibi her yerde açıları görebiliriz. Evet, sandalyede bile var görüyorsun. Burada var, burada var, burada var, burada var. Sandalyede bile açılarımız bulunmakta. Açıklık varsa orası açıdır diyebiliriz. Evet, kırık metre az önce geçtiydi. Kırık metre nedir? Şimdi onu göreceksiniz. Genellikle marangozların kullandığı e, bu şekilde katlanabilen metreye biz kırık metre diyoruz. Burada da bakın açılar var. Görüyor musunuz? Burada açı var, burada açı var. Şurada bile bir açı var, burada da açı var. Gördüğünüz kırk metre incelerseniz de açı örneklerine örnekler görebilirsiniz. Aşağıda bir doğru üzerinde belirlediğimiz iki noktadan e, kesip ayırdığımız parçayı inceleyelim diyor. Şimdi burası bir doğru. Her iki tarafa sonsuza doğru gidiyor. Şimdi doğrudan ayırdık. Başlangıç noktasını belli yaptığımız için, tamam mı? Biz ne diyoruz? Bunlar da ışın, doğrudan ayırdığımız parçalar değil mi? Bu bu tarafa doğru giden bir ışın, bu bu tarafa doğru giden bir ışın. İşte eğer diyor biz diyor Böyle bir parça haline getirsek, kesip de alırsak oradan diyor, bu tarafı da kapalı, bu tarafı da kapalı. Yani her iki tarafı da gitmiyorsa ve orada bir parça varsa biz buna doğru parçası diyoruz. Başlangıç ve bitiş noktası belli olan düz çizgiye doğru parçası denir. Başlangıcı da belli, bitişi de belli ise biz buna doğru parçası diyoruz. Aşağıdaki noktalı cetvel kullanarak birleştirelim diyor. Oluşan bu çizgiye doğru parçası. Bakın burası başlangıç noktası. Burası da bitiş noktası. İşte biz ne yaptık? Bir doğru parçası oluşturmuş olduk. Oluşan bu çizgi doğru parçasıdır diyor. Aşağıdaki doğru parçası örneklerini inceleyelim diyor. İşte gördüğünüz gibi yani eğik olabilir, aşağı doğru olabilir, başlangıç ve bitiş noktaları dik olabilir, her türlüsü olabilir. Onun için hiç yani yandı, dikti, eğriydi diye bir şey yok. Önemli olan başlangıç ve bitiş noktalarının belli olması doğru parçasını gösterir. Doğru parçası yatay, dikey, eğik olabilir diyor. Tabii ki her zaman olduğu bilgi bulutunu da defterimize ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Aşağıdaki tabloda gösterilen doğru parçalarını inceleyelim diyor. Yatay doğru parçası var. Gördüğünüz gibi yatar şekilde. Dikey parçası, doğru parçası dik şeklinde, eğik doğru parçası da eğik şeklinde gösteriliyor. Bunu da şöyle yine çizerek defterimize yazarsak iyi olur. Evet, devam edelim dersimize. Geldik sayfa iki yüz otuz birdeki onuncuya. Aşağıdaki noktaları birleştirerek doğru parçası çizelim. Doğru parçanın yatay mı, dik mi, eğik mi olduğunu bulunuz diyor. Bununla bunu birleştiriyorum. Ne diyorum? Dik. Bununla bunu birleştiriyorum. Bak diyorum ki ney bu? Eğik. Bununla bunu birleştiriyorum. Tabii ki ney? Yatay. Yatmış çünkü. Yatana yatay, eğike eğik, dike dik diyoruz. Şimdi etkinlik sepeti diyor. Burada diyor doğru parçalarını bulalım diyor. Bunu size bırakıyorum. Bununla ilgili yatay, eğik, dik bulabilirsiniz. Eğlenirsiniz aynı zamanda. Bunu size bırakıyorum ve burayı geçiyorum. <coughs> Evet, şimdi geldik çalışalım kısmına. Şimdi burada da daha iyi anlayacağız. Aşağıdaki terimleri görsel ile eşleştiriniz diyor. Doğru diyor. Önce doğru neydi çocuklar? Doğru her iki yöne doğru e, ne yapıyordu? Sonsuza kadar gidiyordu. İşte eşleştirdim hemen. Doğru parçası neydi? Başlangıcı ve bitişi belli olan. Başlangıç ve bitişi belli olandı. Işın neydi? Ok gibi olandı. O da bu. Açı neydi? Aralıkta değil mi? Bir ucu birleşik, diğer tarafı aralık olanla da biz açı diyoruz. Aşağıdaki terimler örnekteki gibi uygun modellerle eşleştiriniz diyor. Burayı doğru diye göstermiş. Bakın sonra e, buradaki eldekiler nedir? Açıdır. Değil mi?
Sonra güneşten ne çıkıyor? Işınlar çıkıyor. Buna da ışın diyoruz. Ee, doğru parçasını herhalde burada başlangıcı ve bitişi belli olan şeklinde şöyle düşünün. Şurası nokta, burası da nokta. Buna da doğru parçası diyebiliriz. Devam ediyoruz. Aşağıda da mı varmış aynı şekilde. Kapınınki açı biliyorsunuz. Burası nedir? Başlangıcı ve bitişi belli. Buna doğru parçası diyebiliriz. Eğer bu bu şekildeyse tabii ki. Bu da nedir? Başlangıcı belli. Devam ediyorsa biz buna ışın diyoruz. Ee, sonra bunu da doğru parçası olarak görebiliriz. Şurası başlangıç ve bitiş yerleri diyerek ne yapabiliriz? Işın diyebiliriz. Yok, ışın değil, doğru parçası diyebiliriz. Yanlışlık olmasın. Böylelikle burayı da bitirmiş olduk. Daha iyi anlayacağız. Şimdi devam ediyoruz. Aşağıda verilen noktalarına açılar çiziniz diyor. Hemen bir tane size şöyle bir açı çiziyorum. İşte burası bir açı. Bir tane şöyle şöyle yapıyorum. Şuradaki de bir açı. Bir tane de dik çizelim. Şöyle yapalım. Burası da dik açı. İşte bunların hepsi birer açıya örnek olarak çizdim. Aşağıda verilen görseldeki açıları gösteriniz diyor. Açılar işte burası, burası, sonra burası, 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 makasın burası, burası, burası ve burası. Evet, gördüğünüz gibi burası dik açı, dik. Evet, dik açı, karşısı da dik açı. Gördüğünüz gibi bir sürü açı var. Burası da açı. Ve şurası da çok geniş bir açı da ama şimdi siz onu anlayabilirsiniz. Dördüncü sınıfta onu öğrenirsiniz. Onu o zaman gösteririz. Aşağıdaki görsellerde doğru parçasında model olan olanları yuvarlak içine alınız diyor. Doğru parçası. Doğru parçasının özelliği neydi? Başlangıcı ve bitişi belli olandı. Evet, işte bu. Ondan sonra işte bunu diyebilirim. Başlangıcı ve bitişi belli. Bu ok şeklinde olduğu için ışın diyorum. İşte doğru parçası. İşte doğru parçası. Kalem de ucu sivri olduğu için ok gibi diyeyim. Onu da ışın diyelim. Ha, bunlar birer doğru parçası şeklinde söylenebilir. Aşağıdaki doğru, doğru parçası ışın ve açıya üçer tane örnek yazınız diyor. Doğru parçasına üçer tane, yani hayatınızdan üç tane yazınız diyor. Mesela diyorum ki demir çubuk. Çubuk doğru parçasına. Sonra anten diyebilirim. Mesela radyo anteni.
Anteni dedik. Üçer tane diyor. Ee, başka ne diyelim? Makarna diyelim. Uzun makarnalar. Na, spagetti ya da uzun diyelim. Şöyle uzun makarnaların her biri de nedir? Doğru parçasının örnektir. Doğru diyor. Doğru neydi? Baş, her iki tarafa da sonsuza kadar gidebilenler. Mesela ne olabilir derdik? E, sonsuza kadar gidebilenler. Ee, yol diyebiliriz. Sonra elektrik telleri diyebiliriz. Telleri diyebiliriz. Yani çevrenize gördüğünüz böyle sonsuza kadar gidenleri diyor. Bir tanesini de siz kendinize bırakıyorum. Işın, ışın en iyisi oktur. Mesela yaydan fırlayan bir ok nedir? Işına örnektir. Başlangıç belli, bitişi devam ediyor. Bir de şöyle güneşten çıkan ışık diyebiliriz. Bir tanesi de lambadan çıkan ışıklar da nedir? Işındır. Onun için onu da size bırakıyorum. Açıya da diyorum ki ne diyebiliriz? Mesela duvarla tavanın arası. Duvar ile tavan arası. Sonra kapı diyebilirim. Kapının açıklığı diyebilirim. Açık olması lazım. Açıklığı. Birer tanesini de size bırakıyorum ve dersime ne yapıyorum? Devam ediyorum. Burada da bir süsleme olayı yapılmış. Böylelikle bu ünitenin de bir kısmını bitirmiş olduk. Devam edeceğiz. Bir konumuz kaldı. Onu da bitireceğiz. Burada da artık siz kendiniz süslemeler yapın diyor. Bakın mesela burada tek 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 aşama aşama göstermiş. Sonra böyle birleştiriyorsunuz. Ondan sonra da bunları boyuyorsunuz. Süs, e, kenar süs olarak yapabilirsiniz. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. İyi günler çocuklarım.